Herkese yeniden merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bundan önceki videolarımda bebeğimiz için hazırlıklar yapıyorduk. Çok şükür bebeğimize kavuştuk. Aralığın ikisinde bebeğimiz dünyaya geldi. Rabbim dileyen herkese nasip etsin. Gerçekten çok çok güzel, çok farklı bir duyguymuş. Yaklaşık 2 haftadır, hatta neredeyse 3 haftadır video yükleyemedim. Doğumdan sonra zaten dinlenmeye ihtiyacımız vardı. Ama bundan sonra inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada Avusturya'dan ailem de geldi. Onlarla birlikte de videolar gelecek. Eğlenceli videolar olacağını düşünüyorum. O yüzden videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin birlikte Avusturya'dan oğluşuma gelen hediyelerin açılımını yapalım. İyi seyirler. Evet. Şimdi oğlumun bu hediyelerini açacağız. Bu anneannesinin oğluşuma hediyesi. İçinde kiraz çekirdekleri bulunmaktadır. Bilen bilir. Gaz sancısında veya karın ağrısında bebekler için çok iyi geliyor. Durdursana. Evet. Bu annemin arkadaşının hediyesi. Bu şekilde bir takım göndermiş. Bir de çorap. Ayakkabılarımız yine annemin arkadaşından. Bu şekilde. Şimdi bu güzel hediyemizi açalım. Çok tatlı. Oğlumun ilk oyuncağı. İçinde de sembolleri var. Ahşap. İnşallah büyüyünce oynar.
Mecbur bu şekilde açacağız. Bismillah. <gasps> Aa, çok güzel. Notumu ben kendime saklayayım. Bu da benim teyzemin kızından hediye. El emeği göz nuru. Çok güzel olmuş. Notu ben sonra kendim okurum. Burada oyuncaklarımız var.
Onu versene bir tane.
Bu emzik için mi? Hayır, bu da oyuncak.
Ya emzik değil mi?
Hayır, bu da oyuncak. Bu da oyuncak.
Bir tane küçük var ya bebe, das ist noch so ganz klein. Onu versene.
Bu da annemin arkadaşının hediyesi. Bakım setiyle birlikte. Şampuanı, losyonu. Bu da yine şampuan. Kremi. Bu da krem. Bu da yağı. Aynı şekilde bunlar da müslüm bezleri. Raffaello tabii ki de olmazsa olmaz. Islak mendil. Sonra buraya geçelim. Bu da teyzemin hediyesi. Açtım açtım. Teyzeciğimin hediyesi. Kitap. Bence kitap. Teyzeciğim kitapları çok seviyor. Oğluşumun ilk kitapları teyzesinden. Evet, bu yine bize özel bir not. Kitaplarımız Almanca. Biz oğlumla Almanca kitap okuyacağız. Bu neymiş? Aa, ne kadar tatlı.
Çok güzel.
Das ist für dich, das andere ist für.
Biz oğlumla bunu çalacağız birlikte. Bunu da oğlum çalacak.
So lieb.
Annesi için, bu da oğluşu için. Evet, bir sonraki setimiz. Bu da anneannemizden. Bakım seti. Bunu bilenler biliyordur zaten. Philips Avent'in bakım seti. Tarağı. Tırnak makası. Bir de burun aspiratörü. Sıradaki hediyemiz görüntülü telsiz. Galiba öyle adı o şekilde geçiyordur diye düşünüyorum. Bu şekilde.
Bebeğim uyurken takip edebileceğim.
Evet, bebeği uyurken takip edeceğiz buradan. Bu ekranı çekecek. Buradan da annesi onu izleyecek. Bir diğer hediyemiz ise bu set. Bu da Philips Avent'in başlangıç seti diye geçiyor. Bu da biberonlarımızın temizliğini yapabilmemiz için olan buhar makinesi. Aynı zamanda sterilize ediyor biberonları ve emzikleri. Bu da diğer teyzemin kızının hediyesi. Bu da yine bebişimizin karnı falan ağrırsa veya gazı olursa ısıtıp karnına veya ayak ucuna koyabilmemiz için. Ve astronot montu. İçi bu şekilde. Bu arada Zara'nın bu eldivenli ve ayaklarında da patikleri var. Bu hediyemiz de benim çocukluk arkadaşımdan. Yine böyle bir bakım seti. Bunu bana göndermiş.
Bol bol.
Bana hazırlamış yine. Bebişime ayakkabı. Bir de battaniye. Bu da yine annemin iş arkadaşından emzik. Böyle bir oyuncak. Bu da bir set. Beşli set. Hemen bakalım içine.
Bu şekilde patikleri var. Önlüğü var. 2 tane. Şapkası. Bu da bir adet battaniye. 0-4 aymış. Yine Hip'ten bakım yağı. Bu pişik kremi mi?
Hı.
Pişik kremi. Bir de ıslak mendil. Bu da bir aile dostu ablamızdan güzel büyük bir paket hazırlamış oğluşuma. Bakalım içinden neler çıkacak. Mesin. Bu bir adet battaniye. İsmi yazıyor diğer tarafında. Böyle oyuncak. Çok güzel. Biberon. Oğluşuma ayakkabı. Bu da bezleri için çöp poşeti. Yine Hip'in bakım yağı. Bir de bu da şampuanı.
10 yaşına kadar şampuan olmaz.
Şampuan yani hem vücuduna kullanabiliyor hem saçını kullanabiliyor bunu. Emzik.
Sakızı.
Pudra. Yine kiraz çekirdeği. Torbası mı deniliyor buna acaba?
Hı hı.
Ne deniyor ki buna?
Yani aynı şeyin yerine geçiyor.
Yani tamam, sıcak su torbası yerine geçiyor da acaba buna torba mı deniliyor?
Sıcak su lastiği yerine.
Neyse, siz anladınız. Kiraz çekirdeği. Bu da annesine, yani bana. <laughs> Bir adet bakım seti. Bu da yine aile dostumuzun hediyesi. Bunu da açalım.
Gidip
Benim oğlum bunları giyip yakışıklı mı olacakmış? Allah'ım Allah'ım.
10 yaşına.
Böyle bir takım. Bunu biraz büyüyünce giyecek.
Bu da yine böyle bir takım. Artık kimin düğünlerinde giyer bilemiyorum. <laughs> Bir sürü amcası var. Onların düğününde giyer artık. Zıbınlar. Çok güzel. Çorapları. Bir de tekrardan zıbın. Bunlar da bol bol bez.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.